20 kişi çağırdım Ozan. Ben bir aydır bu geceye hazırlanıyorum.
Senin sinirlerin mi bozuldu yine?
Hani böyle sanki çok güldük, çok ağlayacağız gibi geliyor.
Akşam kıyametler kopacak bu partide.
Parti mi?
Parti nerede? Ben orada zaten.
Parti mi var? Yemin et.
Safalar getirdiniz, safa geldiniz dostlar. Yuvanız kurban olsun size.
Mutlu yıllar dostlar.
Türkiye'nin en zenginleriyle takılmaya gidiyoruz. Birazcık vizyon ama. Birazcık vizyon.
Ne istersin emret.
Emret.
Emret ya, vur de vuralım, öl de ölelim be adam.
Togay nerede?
Y'akşamlar!
Boyunuz kadar oğlunuzun olması.
Togay'ın anası gibi mi görünüyorum ben?
Hayır, ablası gibi.
Ablasıysam Önder Bey benim babam gibi mi görünüyor?
21 şişe şampanyayı sahneye dizip takır takır vurmaya kalkmadın mı?
İspanyol'da boğa güreştiriyor. Doğru bir şey mi şimdi? Ondan güreştirsin. Vurmalık değil, içmelik ama.
Evlendikten sonra bunlar artık değişecek diyorsun.
Kimle evleniyorsun? Sen biriyle ilişkin mi var?
Çalındığını kim bilir ne zaman uyanırlar.
100 dolar falan al, o zaman fark etmezler.
Lan onu biz de fark etmeyiz.
Biz bunu gerçekten yaşıyor muyuz şu an ya?
Baharım sende kaldı.
Hayırdır? Bir ses rengimi duy.
Duy yani.
Bıraktım inan. Of!